4 yıllık evliliğinde çıkan kriz nedeniyle manşetlerden inmeyen Alişan, sabah kuşağında sunduğu program sonrası oğlu Burak'ı okuldan aldı. Hafta sonu 3 yaşına giren Burak'ın geçen günlerde söylediği şarkılar büyük ilgi görmüştü.
Bir daha Leyla. İşte bir yorgun tükeneceğiz.
Şarkı istiyorlar senden. Bir şarkı söylesene.
Şarkı bekliyoruz.
Şey söylesene. İşte biz o gün tükeneceğiz ya. Söylemeyeceğim. <laughs> Okuldan yeni aldım. Yorgun biraz da o yüzden.
Bir koyalım abi önce onu.
Onu bir koyalım mı?
Doğum gününde giymiştin kıyafeti.
Evet.
Harry Potter mı olmuştun?
Burak, arabanın çocuk koltuğuna oturmak istemeyince Alişan, oğluna geçen aylarda polis kostümü giydiğini hatırlattı.
Memur bey. Memur bey.
Evet.
Ben ceza yemek istemiyorum ama benim her şeyim tamam. Bana ceza kesecek misiniz?
Yok.
Tamam. Çal düdüğünü git. Bak dur orada dur. Otur kıpırdama.
Yasak, yasak, yasak. Otur otur ya.
Gel buraya. Gel buraya.
Yok.
Nereye?
Oraya oturulmaz. Buraya yasak orası.
Buraya buraya. Olmazsa bak ceza kesiyorlar.
Bak polisler kızar sonra.
Gel. Gel buraya.
Neden?
Polisler kızar, evet.
Neden kızarlar?
Kızar.
<laughs> Neden kızar?
Yasak çünkü çocukların oraya oturması lazım.
Sen de polissin ya. Bir şarkı söyleyecek misin?
Yok.
Ha bir tane söyle.
Bir söyle şu mikrofonu al şu mikrofonu.
Bir tane söyle ya.
Al şu mikrofonu ya. Al şu mikrofonu al. Al. Bak gizliyor kendini.
Ha neyse.
Basına konuşmuyor. Basına tepkili.
Baba bağlama beni.
Bağlayacağım. Bağlamazsam bak mahvederler beni.
Evet evet.
Bağlamazsam var ya. Oho yandım. Nereye gidiyoruz biz?
Nereye?
Nereye?
Eve.
Eve gidelim.
Yok.
Nereye?
Oyuncak yapalım.
Oyuncak.
Oyuncak almaya. Nereye gidelim oyuncak almaya?
Alişan'a Buse Varol'un oğlunun doğum gününde çocuklarıyla yaptığı paylaşımın altına kendisini yok sayarak "Kardeşim ve sen oldukça hayatta başka hiçbir şeye ihtiyacım yok" mesajını yazdığı hatırlatıldı.
Aynen onu aldım okuldan. Öyle yemek yedik, et yedik.
Abi ben hemen konuyu sorayım mı? Geçen gün doğum gününde bir fotoğraf paylaşıldı. Buse Hanım çocuklarım yanımızda olduğu sürece hayatımda.
Hiç bana öyle şeylerle ilgili ben bir şey söylemiyorum biliyorsun.
Ama abi şimdi ama yok kendi paylaşımını
Yok ben yine aynı şeyi söyleyeceğim.
Abi yok kendi paylaşım yaptığı için yani bir yerde.
Teşekkür ederim. Vallahi öyle şeylerle ilgili bir şey konuşmuyorum.
Alişan'ın eşinin aksine alyansını takmaya devam ettiği görüldü.
Kendisi de alyansı çıkarmış, siz de çıkarmışsınız abi gördüğüm kadarıyla.
Teşekkür ederim.
Yok orada bak ben çekeyim abi orada olur olmadı olmadı.
Evet. Ölene kadar bize de
Hadi görüşürüz. Öyle şeylerle ilgili bir şey soracaksanız onu cevaplamayacağım.
Abi yok hani şimdi paylaştığı için soruyorum. Yoksa bizim yani
Teşekkür ederim. Vallahi sağ olun.
Ünlü sunucu Esra Erol'un geçmişte kardeşi Eda Erol'la nişanlanıp ayrılan Alişan'ın boşanacağı iddiası ile ilgili haberi beğenmesi sosyal medyada çok konuşuldu. Alişan ne bu ne de başka bir konuda yorum yapmadı ve plakasına eşinin, kendisinin ve kızı Eliz'in baş harflerini yazdırdığı aracıyla uzaklaştı.
Esra Hanım Esra Hanım fotoğraf paylaşmış.
Öpüyorum hepinizi.
Beğen.
Vallahi bir şey konuşmayacağım. Hepinizi çok seviyorum.
Peki abi.
Sizin de bizi sevdiğinizi biliyorum.
Fotoğraf gelmeden ondan dolayı.
Öpüyorum. He?
14 Şubat'ta bir fotoğraf gelmedi, onu soruyor.
Kutlama oldu mu be abi? Bir fotoğrafı görmesek de.
Görüşürüz.
Abi görüşürüz.
Hadi çok sağ olun. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Konulara girmeyelim, olay bitmiştir, büyütmeyelim.